Videoyu beğenmeyi unutma. Ay, sabah olmuş. Bizim oğlan ne yapıyor acaba? Hiç de merak etmiyorum ama umarım yaramazlık bir şeyler yapmıyordur. Oğlum, babacığım ne yapıyorsun babacığım? Bir şey yapmıyorum oğlum, uyandım. Baba, bugün Brookhaven Türkiye'sine gideceğim için çok heyecanlıyım. Hem 2024'te geldi. Bunun için çok mutluyum. Çok. <laughs> Her an da dans edebilirim. He tamam oğlum. Bak baba, Hoppa Gangnam Style oynuyorum. Hoppa Gangnam Style. E e e e e e e e hop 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 hop. Hoppa Gangnam Style. E e hop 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 e e e e e e. Ne oluyor? Ne yapıyorsun oğlum ya? Dans ediyorum baba. Hadi oğlum ye muzunu. Tamam baba. Hemen şuradan alamıyorum. Muzumu alamıyorum. <laughs> Tamam oğlum veriyorum ya, ne ağladın? Al muz. Nom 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 nom. Oo oğlum, o ne biçim bir yemek yemek. Baba ben böyle yiyorum. İyi bari. Oğlum hadi artık çantanı toparla. Yani bavullarını toparla. Hadi. Tamam baba. Nereye geliyor bu çocuk ya? Bavulumu topluyorum baba. Bavulumu topluyorum baba. Bavulumu topluyorum baba. Öyle bir söyledi ki yemin ediyorum yankı sesiyle geldi. <laughs> Geldim mi? Oğlum senin bavulun ne olmuş böyle? Baba benim bavulum bazen sıkışabiliyor. Neyse ya hadi gidelim. Tamam baba. Babacığım havalimanına gidiyoruz babacığım. Evet oğlum havalimanına gidiyoruz. İyi. Niye iyi dedin ki? Öyle demek istedim canım. <laughs> Evet havalimanına geldik. Evet geldik oğlum. Şöyle park edelim. Hadi baba artık gidelim baba. Hadi baba artık gidelim baba. Tamam oğlum ya. Ne? Tamam oğlum. Pardon. Pardon. Biletçi nerede? Pardon. Biletçi nerede? Biletçi nerede acaba? Biletçi nerede? Biletçi nerede? Biletçi nerede? Biletçi yok oğlum sanırım. Neyse ya biz de bedavaya gideriz. Gel hadi. Gidiyorum baba. Geldim baba. Oğlum hadi ya.
Baba şimdi benim bavulum nerede? Burada oğlum. Gel hadi. Geldim baba. Geliyorum baba. Geldim baba. Sayın seyirciler, lütfen bavullarınızı bırakınız. Sayın seyirciler mi? Evet sayın seyirciler. Çünkü ben bir seyirciyim. Tamam bıraktık. Hadi gel oğlum biz oturalım. Tamam. Hemen. <laughs> Bir saat sonra. Aa, oğlum ne yapıyorsun? Aa, oğlum. Oh, oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya? Öf. Ne oluyor? Uçak gidiyor baba. Aa! Aa! Acil gitmeliyiz oğlum, çabuk. Çabuk gitmeliyiz. Uçuyoruz. Oh, oldu. Bir şey yok baba ya. Ne abarttın? Alt tarafı uçtuk. Oğlum kendi korktu. Düşüyorum. Düşüyorum. Havada süzülüyorum. İyi ki denize uçtum ya. Allah'ım çok korktum. Su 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 su. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Keyfi çıkarıyorum baba. Ha iyi oğlum, çıkarmaya devam et. Tamam. Su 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 su. Oğlum ne yapıyorsun oğlum ya? Aman. Neyse. Hadi gel gidelim ya evimize. Zaten bir yere de gidemedik. Tamam baba. <laughs> Bir dakika. Baba bizim eşyalarımız nerede? Eyvah. Doğru söylüyorsun. Bizim eşyalarımız nerede? Bilmiyorum baba. Galiba bundan sonra fakiriz. Eyvah. Ne yapacağız şimdi? Eşyalarımız patladı gitti. <laughs> Of. Kusura bakma baba, artık fakiriz galiba. Bir saat sonra. <laughs> İmdat! Baba ben bu durumdan memnunum. Ne abarttım be. Abi zaten yanımıza geldi. Bu abi kim ya? Ama neyse gideyim bari. Bu neydi arkadaşım ya? Ya abi ya. Baba bu kadar da abartma ya. Alt tarafı eşyalarımız gitti, fakir olduk. Ömrümüzün sonuna kadar fakir olmayacağız ya. Aslında doğru söylüyorsun. Bir banka soyup biz de bir şirket olabiliriz. Aferin oğlum sana. Seninle gurur duyuyorum. Teşekkürler baba. Sırtıma gel, sırtıma. <laughs> Banka soyacağız ve çok güzel bir şirket olacağız. <laughs> Oğlum gece oldu. Artık bankayı soyabiliriz. Baba hala gündüz. Yo, günün ışıkları kapandı. He, biz öyle diye düşünüyorum. Tamam. Gizlice gitmemiz lazım. Herkes niye hala sokakta? Oğlum gece gece de herkes sokakta olabilir. Nereden biliyorsun? He, tamam. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk hızlı. Ha, Allah! Baba ne yaptın baba ya? Oğlum geldik. Şimdi amacımız banka soymak. Haydi bismillah. <laughs> Cebini çıkar bombayla. Baba benim bombam yok baba. Baba. Tamam o zaman. Beni burada bekle, tamam mı? Tamam baba. Seni burada bekleyeceğim baba. Ha, tamam. Dur. Beni burada bekle. Açıldı. Zaten bankada soyulmuş. Ama bankanın içinde para yok. Kazıklandık mı biz? Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Ah, ne oldu bir anda? Neyse be. Bankayı aldık. Oğlum! Oğlum! Çabuk gel. Tamam baba. Geliyorum baba. Bu kadar da bağırmana gerek yok. Var. Hadi gel. Aa, orada gizli yer var mıydı ya? Ben ilk defa görüyorum. Neyse hayırlısı bakalım.
Gel baba gel gel. Gizli yerden çıkabiliriz. Hadi bismillah oğlum. Nereye gidiyoruz acaba oğlum? Oğlum. Neyse gelir birazdan. Vay burası ne böyle? Abi inanamıyorum. Burayı nasıl gördü ya bu çocuk? Bu çocuk cidden bir sakatlık çıkarır. Ha, ben söyleyeyim. Aferin lan benim çocuğa. Aferin vallahi aferin. Aferin. Hah geldi sanırım oğlum. Geldim baba. Ha geldin mi? Tamam. Hadi gel kameraları izleyelim biraz. Sen niye bu kadar şaşkınsın? Buraya sen nasıl geldin bu arada? Ben küçükken gelmiştim. Tamam. Neyse. Hadi o zaman. Bakalım neler varmış. Her yer gözüküyor. Polis kameralarda ne varsa her şey gözüküyor. Evet baba. Ben de bakabilir miyim baba? Bak hadi bak. Bak. Neyse. Bu kadar yeter. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Ben de geldim baba. Af. Neyse. O zaman hadi paralarda bir şeyler alalım. Hadi. Oğlum sonunda evimize kavuştuk. Hadi gel evimize. Tamam baba. Geliyorum baba. Geldim baba. Açın kapıyı. Baba o ne biçim bir ses efekti. Neyse gel hadi gel. Hadi biraz televizyon izleyelim. Tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tanan. Tanan. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha da sonuna gelelim. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu sağdan soldan videolarımı da izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bye.